Bu arada sen neredeydin? Dışarıdaydım. Dışarıda olduğunu biliyorum zaten. Nerede olduğunu sordum. Seni ilgilendirmez. İlgilendirir. Bu şartlar ne olursa olsun ben senin kocanım. Hmm. Ne mutlu bana. O ne? Aa, o da seni ilgilendirmez. Kesin o kızla ilgili. Hazal'la ilgili bir şey. Hayat abartma artık tamam. Uzatma. Verir misin şunu bana? Göster. Ne saklıyorsan görmek istiyorum. <laughs> Ver diyorum. Hayat. Niye? Yoksa başkasına mı aldın? İnanmıyorum sana Hayat ya. Yani bir insan karısından başka birini alias alır mı? Aile yaz mı var içinde? Oo. E madem alındı, takılsın o zaman. Ki insanlar görsün, anlasın. Bu adam sahipli. Yani benim. Why? Öyle mi anlaşılıyormuş sahipliğin Evet, uzaktan bakılınca bu. Mesela, Doruk'un eski sevgilisi Hazal'ın mesafesinden. Tekrar mı başlıyoruz? Ne oluyor şu anda? Hiç bitmedi ki tekrar başlıyor. Dur bakalım sen. Gidip götür. O halde bitirelim. 嗯。Mm hmm. Hazar meselesinden emin olana kadar bitirmeyeceğiz. Hmm.